Şehire göçmüştü düğünden sonra. Hanıma söz vermiş, tutuyor şimdi. Daha ilk günlerde düşmüştü dara. Yutkunup, yutkunup yutuyor şimdi. Kiminin hayali vardır, silinmez. Kiminin hayatı zordur, bilinmez. Kiminin talihi kördür, gülünmez. Derdine ne dertler katıyor şimdi. Kaç lira ödedi o da bilmiyor. Birikmiş borçların sonu gelmiyor. Böyle bir yaşamı aklı almıyor. Taksit, taksit ömrü bitiyor şimdi. Gurbeti bir türlü gözü tutmadı. Köyüne dönmeye gücü yetmedi. İçinde bir kor var, yanıp bitmedi. Sılası gözünde tütüyor şimdi. Çobanlık yapardı, dağ taş gezerdi. Haytalık ederdi, bazen üzerdi. Çeşmede kızları yandan süzerdi. Anılar hançerden batıyor şimdi. Kadere kızıp da küsse ne olur? Ya sabır deyip de sussa ne olur? Sakalı kırarmış kesse ne olur? Aynada kendine çatıyor şimdi. İnsanlar var başı dağdan yücedir, insanlar var kökü kıldan incedir. Her gündüzün sonu elbet gecedir. Karanlığa dalıp yitiyor şimdi. Ebedi değildir dünyada kalmak, şu yaban ellerde kim ister ölmek? Binlerce mezar var, zor olur bulmak. Herhangi birinde yatıyor şimdi. Binlerce mezar var, zor olur bulmak. Herhangi birinde yatıyor şimdi.